Birisi de Maraş'ın Pazarcık ilçesine bağlı Terolar köyünde yaşayan Sate Yıldız. Katliamda oğlu Veli Yıldız'ı kaybeden Sate Yıldız, oğlu üzerine okuduğu bir Kürtçe şiirle yüreğindekileri döktü.
Maraş olan da benim oğlum yasada çalışıyordu. Ha. Sabah çocuk kalkmış ki bir şey yok, ne silah, ne dövüş, ne kavga. Demişler gel demiş, dönük, ta dönüklere demiş, şey yemek götür. Bu da taksiye binmiş yemek götürmüş. Bize geliyor, bunlara tavuk çay soğuk, bunlara yemek yediriyor, çay içiyor. Çocuğun arkadaşı. Ha köpekler oraya geçti de diyor ki bu da bizde. O zaman yemek götürmüşler, demiş bu çocuk Alevi. Bak oğlum, orada çocuk orada vurdular. Dönükler çocuk vurdular. Atımca anda, hırhalati bulmadan nave piyanda. Oğlum oğlum şabe kon biri medeka şurada kamu biri medeka havi mene ne tatı yanda. Bu şima çor çor nalıştı. Filar mı dirra ponya makalıştı. Az miratam karama maraşe katı. Köpek ala bak genceme piyaha vam alıştı. Çocuklarım var şükür, oğlum var.